Merhaba arkadaşlar, ben Nevruz Arslan, kanalıma hoş geldiniz. Aklımdaki kişi beni nasıl görüyor? Onun gözünde nasıl bir insanım? Ee, o şu an ne yapıyor? İlişkiler konusunda, ilişkiniz konusunda neler söylemek istiyor? Temalı bir açılım gerçekleştiriyoruz. Düşüncesi, fikri, eylemi ne olacak? İletişim olacak mı, pişman mı? Bu konular da içerecektir arkadaşlar. Zamansız niyet edildiği için istediğiniz vakit izleyebilirsiniz. E, altmış beş mi seksen mi? E, ona göre seçin. Sonra odaklanıp izleyin. İyi seyirler. Sevgili altmış beş numaralı desteği seçenler, öncelikle hoş geldiniz. Aklınızdaki kişi sizi e, biraz yalancı veya entrika çeviren, kurnaz bir karakter olarak görebilme ihtimali yüksek. Çünkü burada kılıç e, yedilisi gelmiş ve kılıç e, ası gelmiş. Size karşı öfkeli gözüküyor, soğuk tavırlar içerisinde. Bekleme moduna girmiş, emeklerinizin karşılığını almak istiyor. E, ve ilişkinize bayağı bir bol e, iniş çıkış olmuş. Kendisi e, şunu hissediyor. Çok emek verdik ama olmadı, bir türlü yürütemedik. Kendisi sizin arkanızdan bir takım işler yapmış olabilir. Size yalanlar söylemiş olabilir. Ondan sonra ilişkiniz bayağı bir mücadele gerektiren bir olay içeriyor. Ee, kendisinin e, size yeterince ilgi gösterememesinin nedeni zor, sıkıntılı süreç yaşaması. Ve bundan dolayı da biraz size alınmış ve kırılmış gözüküyor. Çünkü yaşadığı olumsuz e, olaylardan ötürü e, kendisi e, kendisini böyle çıkmaz bir yaşama sürüklediğini düşünüyor. Yani çıkmaz bir sokak var. Orada kaybolmuş, işlerini yoluna sokamıyor ve bu yüzden de sıkıntı yaşadığını söylemek istiyor. İlişkinizi gözden geçirdiğinde bir hayal kırıklığı içerisinde olduğunu düşünüyor. Yeterince emek verdiğini düşünüyor. Kendi çapında sizi çok sevdiğini, size aşık olduğunu söylemek istiyor. Ve siz ona onda böyle gerçek duygular yaratmışsınız. Ve bu yüzden de ayrılık yaşamış olma ihtimaliniz çok yüksek. Ayrılık e, yaşadığınız için de kendisi hala soğuk ve mesafeli. Çünkü kendisi size göstermemiş olsa bile e, değişken bir tavır içerisinde ve hala sizi bekliyor olarak gözüküyor. Ama siz ona adım attığınızda yine entrika oyunlar peşinde olabilir. Yani kendisinin ben dürüst bir insan olmadığını görüyorum buradan. Yani belli başlı konularda dürüstçe davranmadığını söyleyebiliriz. Bir yüzleşmeniz var arkadaşlar. Siz bir araya tekrar geleceksiniz ve yüzleşeceksiniz ve bu yüzleşme de olumlu e, çıkacak gözüküyor. E, ama ilişkiniz için bayağı yürütü, e, yürütebilmeniz için sevginizi şeffaf bir şekilde e, birbirinize sunmanız gerekiyor.
Bu ilişki daha çok böyle e, çok can yakan, süründüren bir ilişki arkadaşlar. Çünkü iki taraf da e, inat ediyor, inata bindirmiş. E, resmen nispet yapıyorlar kimi zaman. E, ve bu yüzden de her iki tarafta öfkesini, sevgisini kusuyor gözüküyor. Yani çok böyle aşık olduğunu ve e, bunu dile getiremediği için de onu suçladığınızı ve sizin ona yetersiz demenizden dolayı, onu yetersiz bulmanızdan dolayı öfkesi büyük gözüküyor ve kılıcını çekmiş size böyle meydan okuyor olarak gözüküyor. Kısacası arkadaşlar, kendisi şu an e, hiç iyi bir ruh halde değil. Çünkü kendisi e, bazen bazen böyle bazı şeyleri kolay yoldan elde etmeye çalışıyor ve bundan dolayı da başarısı, başarısız olduğu için de e, üzülüyor, saplantı durumuna sokabiliyor bu, bu durum onu, yani çok derin düşünmesine neden olabiliyor. Şu an uğraştığı bir şey şu ki, e, uğraştığı bir şey uğraştığı bir şey şu ki, uğraştığı şey şu ki önce emeklerinin karşılığını almak istiyor. Biraz intikamcı duygusu var, kindar bir duygusu var arkadaşlar. Ee, fırtınalı süreçte bile hiçbir şey olmamış gibi veya sizi daha önce hiç tanımıyormuş gibi davranabilme ihtimali çok yüksek. Çünkü kendisi dışarıdan böyle soğuk, ilgisiz ve umursamaz gözüküyor. Ve bu yüzden ilişkinizde zaten e, duygularınızı açık olarak birbirinize söylemeleriniz için sıkıntı yaşıyorsunuz. Ve bu kişi hala sizi baş tacı etmek istiyor. Ama zorlu bir süreçten geçiyor ve bu yüzden de stresi çok fazla diyebiliriz. E, sizinle yüzleşmeye ihtiyacı var. Sizinle yüzleşirse, e, yani siz bir araya gelirseniz büyük bir kavga olur, tartışma olur. Ondan sonra ilişkiniz daha çok böyle bir çıkmaza e, sürüklenebilir. Ee, ya siz ya da o birbirinizin arkanızdan iş çevirebildiğinizi düşünüyorsunuz. Yani birbirinize zerre güven duymuyorsunuz. Güven sorunu yaşıyorsunuz. Ee, birbirinize tuzak kurduğunuzu düşünüyorsunuz. Ve bu yüzden de iki tarafta öfkeli bir hayal kırıklığı içerisinde hem sevdiğini söylüyor hem de ilişkiye gereken önemi ve çabayı gösterdiğini söylüyor. Ama gereken önem ve çabadan çaba, yani çabalara rağmen e, yine böyle e, ilişkiyi bir düzene sokamadığınız için birbirinize kızıyorsunuz. Ama en çok da kendinize kızdığınızı söyleyebilirim. Yani burada e, tam olarak bu kişi e, çift karakterli arkadaşlar. Yani sağ solu belli olmaz. Mesaj atmaz, işte inatçı, o egoludur çok deseniz bile bir baktınız e, olmadığınız anda bir mesaj atmış, kapınıza dayanmış gözüküyor. Bir baktınız e, dediğiniz gibi mesaj atmamış olabiliyor. Yani bu kişinin sağ solunun belli olmaması Ondan sonra kafasında, e, iç dünyasında farklı duygular e, barındırması. Bu kişiyle olan e, hala ilişkide olan o mücadeleyi temsil ediyor. Yoğun bir sevgisi varsa karşı ama bunu göstermiş mi göstermemiş mi veya saklamaya mı çalışmış tam olarak bunu söylemek mümkün değil. Ama burada kartlar diyor ki genelde gizli saklı işleri çok sevdiğini söylüyor. Kurnaz, e, çok tilki gibi bir zekası var. Ve ağzı iyi laf yapıyormuş. İkna edemediği insan yokmuş. Ve bundan dolayı da e, hep böyle ilişkiler konusunda hep dizginleri ele alan bir yapısı varmış. Ama daha çok böyle e, dışarıdan sert soğuk gibi görünse de içeriden böyle e, yoğun bir sevgi e, besliyor. Bakın kupasıyla, kupa kralıyla size aşık olduğunu ama size hala öfkesi olduğunu, onu kıskandırmak için bir hamlede bulundurduğunuzu düşünüyor veya onun arkasından iş çevirdiğiniz için veya ona dürüst davranmadığınız için hala size soğuk ve mesafeli gözüküyor. Ee, onun canınızı bayağı e, o sizin canınızı yakmış, siz de onun bayağı canını yakmışsınız. Ve bu yüzden de siz yüzleşiyorsunuz ve yüzleşmeniz e, ağır dolu geçiyor. Yani mücadele, çaba gerektiren bir olay gerektiriyor. Ve mücadele ediyorsunuz, yüzleşiyorsunuz ama yine çıkmaz bir e, sokağa girmiş gibi endişe ve panik içerisinde oluyorsunuz. Yolunuzu kaybetmiş gibi gözüküyorsunuz. Yani bu ilişki tamamen böyle birbirine acı çektirmeye dayalı bir ilişki. Çünkü beklenenler karşılanmamış. E, sevgi bekliyordunuz, soğuk tavırlar almış. Ondan sonra e, ben seni yine seviyorum, ben senin iyiliğin için bu şekilde yapıyorum gibi tavırlara bürünmüşler. Ve bundan dolayı da e, hala size alındığını, kırıldığını ve e, şu an trip attığını da söylemek istiyor arkadaş. Kendisi bir kere e, dürüst bir insan değil, yalanlar söylüyor. Başı belada gözüküyor. Çünkü hiçbir işi e, bu zamana kadar doğru yapamamış. E, kendisi evet birçok konuda emek vermiş ama daha çok böyle kısa yoldan nasıl zengin olurum, kısa yoldan nasıl e, aşkta kendi zevkime kavuşabilirim bunları düşündüğü için hep böyle işleri yarım kalmış ve hep böyle tuzaklarla, engellerle e, başını hep belaya sokmuş gibi gözüküyor. Yani kısacası bu kişi e, pratik zekasını işte e, soğuk, sert görünüşünü kullanıp kendi sözünü partnerine e, geçirmeye çalışıyor diyebiliriz. Yani dediğimiz gibi zor bir karakteri var. Daha çok mantığını kullanıyor. Ya aslında Çift karakterli olduğu için bazen böyle çok mantık ön planda oluyor. Bazen de duygu çok ön planda oluyor. Ve bu kişinin intikamcı bir yapısı olabilir arkadaşlar. Kendisi nispet yapmayı, intikam almayı ve ona yaptığınız veya e, yapmayı planladığınız entrikalar olsun, oyunlar olsun, bunların e, foyunu ortaya çıkarmayı seviyor. Ve ya da, ya da siz de bu kişinin foyunu ortaya, ortaya çıkarmayı seviyor olabilirsiniz. Yani kendisi şu an bu ilişkinin bayağı bir yokuşa gittiğini o da görüyor. Ee, hala sevgisi olsa da bu kişi sizi yorar derim arkadaşlar. Bu kişiden uzak durmanız sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü bu kişi e, hep sorunlu bir kişiliğe sahip. Hep hayatına sorun, sıkıntı var. Çünkü kendi bilinç altında iç huzuru yok. Yani iç duygusal olarak iç huzuru sağlayamadığı için de sizi de memnun edemiyor açıkçası. Ve bu yüzden de sizi değişik bir şekilde, enteresan bir şekilde sevse de yoğun bir şekilde e, hem bunu yansıtamıyor. Bunu daha çok öfke olarak bastırıyor, ego olarak bastırsa da aslında bu kişi size olan yoğun duygusunu ne yapmaya çalışıyor? E, bastırmaya çalışıyor. Kendisi e, ne yapmaya çalışıyor? E, başına bela sokmaya çalışıyor diyebiliriz. Yani hep bir bekleme modunda, bir saplantı, bir takıntı modda. Sürekli böyle yakınıyor, şikayet ediyor, sonra memnun değil. Bu kişiyi tatmin etmek zor gözüküyor. Çok zor bir karaktere sahip gördüm ben. Yani bu destede yoğun bir şekilde olumsuz bir enerji aldım. Yani kendisi evet size aşık, evet sizi çok seviyor ama size karşı duygusunu bastırdığı için bunu öfke olarak lanse ediyor, gösteriyor böyle. Ondan sonra sizi beklediğini söylüyor. Emeklerinin karşılığını almak için veya intikam almak için. Çünkü bir yüzleşmeniz var. İlişkinize daha çok böyle bol e, çıkışlı inişli olmuş, mücadele gerektiren ve çaba sarf ettiren bir ilişki olmuş. Ama yine ilişkiden bekleneni alamamışsınız ve şu anda zaten kendisi zoru görünce kaçıyor. E, kendisinin sinsi ve e, kurnaz olduğunu da söyleyebiliriz ve kısa yoldan birçok şeyi elde etmeye çalıştığını da söyleyebiliriz. Sizi baş tacı edecek ama önce sizin canınızı bayağı bir yakacak gözüküyor. Yani bu kişi hala mutsuz, hala böyle e, yoğun bir bunalımda olabilir arkadaşlar. Yani bu kişinin e, güldüğü çok az görülür yani. Böyle mendebur gibi bir şey yani. Çok e, düşüncesine, tavırlarına, duygularına, yaptıklarına bir anlam veremiyoruz açıkçası. Çünkü bu kişi dengesiz. Yani üç vakte kadar e, size gelmeyi düşünüyor arkadaşlar. Ama daha çok böyle tartışmak, intikam almak veya canınızı açıkma, acıtmak için olabilir. Çünkü yoğun sevgisi olduğu için sevgisi ne kadar yoğunsa öfkesi de o kadar ağır oluyor. Yani her şey doğru orantılı bir şekilde artıyor. Sevgisi nefreti de öfkeye dönüşünce bayağı bir sizin Canınızı acıtmak için gelebiliyor yani arkadaşlar. Ee, yani duygularını saklıyor, maskeliyor. Ee, dediğimiz gibi doğrudan gelen bir insan değil, e, dolaylı yoldan gelen bir insan. Bu şekilde bu insan sizi yorar diyorum arkadaşlar. Yani size olanları, uyanları alırsınız, kabul edersiniz. Almayanları evrene iptal bir şekilde yollarsınız. Kendisi kendisine bile yetemiyor, kendisini bile tatmin edemiyor. E, mutsuz, e, soğuk, kaba, kırıcı, merhametsiz bir insan gibi gözüküyor. Ama iç dünyasında yufka yürekli olduğunu söylemek lazım. Ama biz de iç dünyasında yaşamıyoruz yani. Sonuçta dışarı yansıtması lazım bu kişinin. Yansıtmıyorsa o zaman bizim sevgimize layık değildir. O zaman bizim için e, elendin dememiz gereken kişidir arkadaşlar. Benim şahsi fikrim bu şekilde. Yani umarım siz de kendinize uyanları alır, kabul edersiniz. Uymayanları evrene negatif enerji olarak gönderirsiniz, iptal olarak gönderirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Merhaba sevgili seksen numara desteği seçenler. Öncelikle hoş geldiniz. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi sizi e, kafası karışık, sürekli dalan, sürekli e, kafasındaki olayları kuruntu içerisine yaratıp sonra böyle olayları çok büyüten, e, intikamcı bir, kindar bir yapıcı, e, kindar bir yapıda olduğunuzu düşünüyor. Ondan korktuğunuzu düşünüyor. Veya o sizden korkuyor arkadaşlar. Kendisi şu an ne yapıyor diye baktığımızda şu an kendisi hayattan hiç de zerre memnun değil. Peki sebep ne? Sebep şöyle. Bu kişi anı yaşamıyor. Günlük, e, yani anı yaşamıyor derken günlük işlerini bile aksatacak bir seviyede kötü alışkanlıkları var gözüküyor. Geçmişe takılmış, size yapmış olduğu negatif, olumsuz, işte hakaret, aşağılayıcı her neyse bunların bir e, pişmanlığını ve hüznünü yaşıyor. Ve bu yüzden de kendisi rahat geceleyin uyumuyor. Ve bundan dolayı da bir gün geldiğinde ona hesap sorabileceğinizi, ondan intikam alabileceğinizi düşünüyor. Ve diyor ki intikam soğuk yenen bir yemektir. Yani sizin e, onu e, ondan intikam alabileceğinizi düşünüyor ve bundan dolayı korkuyor. Çünkü o sizi bayağı bir hayal kırıklığına uğratmış, bayağı bir süründürmüş, bayağı bir sizin canınızı yakmış, aniden sizi terk etmiş, aniden bütün hayallerinizi sizin başınıza yıkmış. Ve bu yüzden de yolunu kaybetmiş bir şekilde ne yapacağını bilemiyor. Kendisinden emin değil. Düşmanları çok. Düşmanlara karşı bayağı bir kök söktüren bir yapısı var. Aktif, mücadele bir yapısı var.
Ama kafası karışık olduğu için, aşk konularında kendisi de yetersiz olduğu için, eksik olduğu için, ne yapacağını bilemediği için, kısacası bir rehberi olmadığı için, fazla günah işlediğini düşündüğü için ne yapıyor? Bulunduğu ortamı terk ediyor arkadaşlar. Kendisi geçmişle yüzleşmekten korkuyor ama sürekli geceliğin kafasını e, yastığa koyduğunda geçmişte yapmış olduğu hatalar, özellikle size karşı iğneyici lafları veya işte size karşı nispet yapması, size karşı böyle kötü hareketlerde bulunması, sizi aniden terk etmesi, sizi böyle kullanmış e, bir mendil gibi çöpe atma, atması, size bu his yaratması, sizi kendisinden tiksindirmesi, sizi kendisinden soğutması, bu gibi hatalar, işte ergen gibi e, yeni sevgili yapıp sizin gözünüze sokması, kısacası nispet yapması, bunlar bunlar yani sizin ona olan sevgisini bayağı bir soğutmuş. Ve bu yüzden de e, hala bu kişi siz yani sizsiz mutlu gözükmüyor. Yani şu an dersiniz şu an mutlu mu? Hayatına devam ediyor. Yok. Öyle bir şey yok. Hayatına devam etmiyor. Neden? E, çünkü her şey yolundaymış gibi görünse de aslında hiçbir şey yolunda değil. Çünkü bu kişi sorunlu bir kişiliğe sahip. Ve bu kişi e, sizi aniden terk ettiği için veya siz onu terk ettiğiniz çünkü uyumlu olmadığınızı düşündüğünüz için kendisi hep sorumluluk alabilen, çok fazla sorumluluk alıyor. Kimse hayır diyemiyor ve bu yüzden de sıkıntıları çok artıyor. Kendisini bulunduğu ortamda rahat hissetmiyor, huzursuz ve gergin hissediyor ve bu yüzden de e, seçim yapma konusunda, e, önceliğini belirleme konusunda hata yapıyor. Daha doğrusu yolundan e, sapıyor. Yolunu kaybediyor. Ve bu yüzden de artık diyor bir şeyleri aceleye getirmemek daha mantıklı ya diyor. Ve yoluna e, ağır, sağlam, garantici bir şekilde devam etmek istiyor. Ama kılıçlar o kadar var ki ve bir gün gelip ondan o güzel bir intikam alabileceğinizi düşünüyor ki bu yüzden de e, sizinle yüzleşmek korkuyor. Size bakmaya yüzü yok. Sizden utanıyor. Çünkü kendisi de e, ne boklar yediğini biliyor. Ve bu yüzden de e, size sırtını dönüp gidiyor. Yani iki kart üst üste ne gelmiş? Sırtını dönüp gitmek, bulunduğu ortamı terk etmek kartı gelmiş. Yani kendisi kendisini günahkar hissediyor. Kendisi e, bir ayağı çukurda gibi. Yani bu ne demek? Ee, öyle bir kirli bir düşünceye, bir zihniyete var ki, öyle e, aptal, saçma sapan hareketler yapmış ki, sizin canınızı intikam almak için bayağı bir yakmış ki, bu kişi hani Şu an korkuyor, bildiğiniz korkuyor yani, tırsıyor. Yani iki kilo etmiştir yani o derece. Şu an kendisi e, sizden kaçacak bir yer arıyor diyebiliriz. Bakın bir yanı sizden özür dilemek istiyor. Onu affetmenizi istiyor. Çünkü manevi olarak rahatlamak istiyor. Ee, üzerinde kötü enerjiler var. Olumsuz enerjiyi çok çabuk çekiyor. Çok çabuk nazara geliyor. Böyle gaza da geliyor arkadaşlar. Bu kişi çok gaza gelen de bir insan. Ve bu yüzden de bir şok var yaşadığı. Ve bunu atlatamıyor. Yıkılan kule gelmiş. Yani bu kişi ani bir şok yaşıyor. Beklemediği insanlardan kazık görmüş. Ondan sonra güvendiği kişilere, e, işte güvendiği kişiler ona arkasını dönmüş gitmiş. Yani terk edilmiş gibi hissediyor. Çok yapayalnız, sefil ve sefalet içerisinde. Sefil olup sefalet içerisinde yaşadığını söyleyebiliriz. Yani bu iki deste neden bu kadar olumsuz enerjide geldi? Ben şu an şaşırmış vaziyetteyim açıkçası. İkisi de negatif. Yani bu olayı o ki e, gökyüzünde bir şeyler mi oluyor? Evrende e, negatif enerjiler mi çok var? Tam olarak astroloji tam olarak bilmiyorum. O yüzden e, biliyormuşum gibi de konuşamam. Yani şu an bildiğiniz bu kişi e, bayağı bir acı çekiyor. E, ondan sonra bozulan bir ilişki var. Aşkta, hayatında mutsuz hissediyor. İnsanların birer e, yalancı olduğunu düşünüyor. Ondan sonracıma herkesin ona düşman olduğunu düşünüyor. Paranoya olmuş. Ama hala umutları var. Eğer bu korkusunu yenip e, zaferle size gelmek istiyor aslında. Böyle birçok olumsuz özellikleri yok ettim. İşte savaştım, mücadele ettim. E, önüme bakmam gerekiyor aslında deyip korkusunu üstünden atsa, sizinle bir yüzleşse aslında e, birçok şeyi açığa kavuşturabileceksiniz. Şu an kendisi e, dediğim gibi sizi kindar olarak gördüğü için, sizi böyle e, tatmin etmesi zor bir karakter olarak gördüğü için, zor, güçlü, dayanıklı, e, aynı zamanda e, nerede ne yapacağını bilmeyen, işte intikamcı bir insan olarak gördüğü için sizden korkuyor. Ve sizin sizden gelecek bir mesaj onu bayağı bir e, tedirgin edebiliyor arkadaşlar. Şu an kendisi zaten panik içerisinde.
Ondan sonra talipleri olabilir bu kişi. E, çünkü bu kişi rahat durmuyor. Ondan sonra e, şu an işini kaybetmiş de olabilir. İflas etmiş de olabilir. Bir yıkım var onun hanesinde. O yıkım ona e, psikolojisini bozuyor. O da artık katlanamadığını, artık acı çekmek istemediğini, bulunduğu ortamında ona üzüntü verdiğini, acı çektirdiğini biliyor. Bu hatalar, bu geçmişteki yapılan hatalar vicdan azabı çektirdiği için şahsen kendisine, o da e, maneviyat olarak e, duaya sığınmış. Yani Allah'ım ne olursun beni affet. Allah'ım ne olursun e, kimin canını yaktıysam onlar e, hani benden bu kadar intikam olmasın, intikamcı olmasın, nefret etmesin gibi dualar ediyor. Allah'a sığınmış ya da e, inandığı her neyse ona sığınmış. Yolunu bulmaya çalışıyor kısacası. İşte içki mi desek, kumar mı desek, işte alkol mü desek, kötü alışkanlıklara başlamış. İşte ne tür kötü alışkanlıklar var tam olarak bilemem. Ama bu tarz kötü alışkanlıklar başlamış olabilir. Çünkü kendisinde yoğun bir kasvet, yoğun bir e, üzüntü var. Şu anki e, size adım atmayı düşünüyor çünkü hala onu affedebileceğinizi düşünüyor ama daha çok süründürebileceğinizi inandırdığı için, onu süründürmek istediğiniz için, onun bayağı bir canını yakmak istediğiniz için sizinle yüzleşmekten korkuyor. Gerçekten onun canını bayağı bir yakıyor. Şu an hayatını bir takım şeyleri değiştirmeye çalışıyor. Bir değişim enerjisi içerisinde. Daha çok sorunları çözmekten çok sorunlardan kaçtığı için hep aynı sorunlarla boğuşuyor gözüküyor. Bu ilişki yeni bir ilişkiye başladıysa bile hep aynı sıkıntılar devam edecek. Çünkü bu kişi defolu bir mal, kusurlu bir mal ee, ve şey işte ne diyorlar ona? Ee, sorunlu bir kişilik. Önceliğini bilmiyor. Ondan sonra yapıyor yapıyor fevri hareketler, sinirli hareketler. Ondan sonra korkuyor, cesur değil. Sonra pat, ayrılalım, adı ayrılalım çünkü ben kendimi yorgun hissediyorum falan filan diyor. Bahanelere sığınıyor. Sonra bulunduğu ortamı terk ediyor. Çünkü kaçmak onun için ee, en iyi çözüm yolu gibi gibi düşünüyor. Ama sorunlardan kaçmak bir anlam ifade etmiyor diyebiliriz. Dediğim gibi kendisi e, paranoya olmuş. Yani bir takım şeyleri kendi içerisinde e, kuşku duyarak, şüphe duyarak, ondan sonra büyüterek Kısacası bunda bayağı bir mutsuz enerji var. Ya bedduanız mı tuttu diyeceğim ama yani bu kişi zaten e, umutsuz bir vaka olduğu için e, nereye gitse peşinde sorun getirir. Çünkü sorunun ta kendisi kendisi yani. Ve bu yüzden de e, memnun değil, mutlu değil. Yani sorunun ben sizde olduğunu düşünmüyor ve inanmıyorum. Bu kişi kendisi hayatını e, bir düzenin içine sokması lazım. Hep sıkıntı, sorun nereye kadar değil mi? Şu an aslında gelmeyi düşünmüyor. Hala bir yıkım içerisinde. E, vicdan azabı çektiği için özür dilemek istiyor. Adım, buna yönelik adımlar atmayı düşünüyor. Ama ufaktan ufaktan, böyle çok bir şey beklemeyin. Çünkü bu kişi daha çok kendisine bile yaranamıyor. E, kendisini bile mutlu edemiyor ki sizi nasıl mutlu edebilsin. Korkak, kaba, e, hödük, e, ondan sonra çulsuz da diyebiliriz, fakir de diyebiliriz. Çünkü e, ani değişimle bir yıkım içerisinde yaşadığı için hedefler, planlar, emekler, her ne varsa bir yıkıma uğramış ve bu kişi de çok zor duruma sokmuş diyebiliriz. Ve bu yüzden de ne yapacağını bilemez şekilde kafası acayip karışık gözüküyor. Ama bir takım başardığı şeyler var, aktif ruhu var gözüküyor. Bu yüzden de kısmen de olsa ilişkiniz konusunda umutlu ama daha çok ee, başardığı şeyler başaramadığı şeylerden daha az olduğu için vasat yani. Ve bu yüzden de bulunduğu ortamı terk etmek ve kimseyi tanımıyor olmak istiyor. Çünkü hata yapmaktan korkuyor tekrar. Çünkü hataları çok fazla. Günah çıkarması gerekiyor. Bayağı bir e, insanların canını yakmış gözüküyor. Ve bu yüzden de vicdanı bayağı sızlatıp onu uyutmuyor diyebiliriz arkadaşlar. Beni tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Şahsen kişisel tarot danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız bu videonun açıklama kısmına bırakacağım WhatsApp numaramdan benimle mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.